Efendim herkese merhabalar. Bu videomuzun konusu Kürtleri satan satana diyeyim. Daha doğrusu Batı'ya inanmış Kürtleri satan satana. Akıllı Kürt asla satılık değildir. Asla kendisini sattırmaz, asla kullandırtmaz. Bu tarihin her döneminde İdris-i Bitlis'ten bu yana her stratejik dönemde akıllı olan, vicdanlı olan, zulüm olsa dahi kardeşinden gelen zulme tahammül eden Kürt asla kendisini satmadı. Son örneği merhum Şeyh Abdurrahman Berzenci'ydi. Terör örgütü, Berzenci kim diyeceksiniz? Terör örgütünün teslim olan teröristleri hani gelip silah yaktılar ya, namusu kurtarmak için işte şenlik yapıyorlar. Halbuki namusu kurtarma değil. Örgüt öyle yapıyor ama oraya gelenlerin tamamı hayatını kurtarma şenliği yaptı. İşte bir mağarada kalmışlardı. O mağara Abdurrahman Berzenci'nin İngiliz işgalcileri, Kürt Şeyh Abdurrahman Berzenci'nin Irak'ta İngiliz işgalcilere karşı yürüttüğü savaşta Osmanlı ile birlikte üs olarak kullandığı mağaraydı o mağara. Bu reziller böyle bir hem Türk tarihinde hem İslam tarihinde böyle önemli olan bir mağarayı da kendi çıkarları için kullanıyorlar. Yani Abdurrahman Berzenci hayatta olsaydı bunların yüzüne mi tükürürdü yoksa bunların üzerine sifon mu çekerdi bilemiyorum. Evet, Batı'nı hani şey derler ya, çok özür dileyerek söylüyorum, bir söz var, başkasının şeyle gerdeğe girilmez diye. Şimdi ben de diyorum ki başkasının sopasıyla kavgaya girilmez. PKK terör örgütü, evet, eski MİTçiler de kabul ediyor. Milli İstihbarat tarafı tarafından kuruldu. Zaten o zaman da Milli İstihbarat biliyorsunuz Gladio'nun çok etkisi vardı. Kontrolündeydi desek doğru, yalan olmaz. Ama içerideki ferden ferda, özellikle yönetici kadrosu, sahadaki elemanlar namuslu ve bu devlete bağlı, her şeyini bu millet için feda etmeyi göze alan o kahraman, çoğu rahmetlik olmuştur. O kahramanlarımız sayesinde Milli İstihbaratımız bağımsızlaştı. İşte o Gladio kontrolünde olan MİT zamanında PKK terör örgütü kuruldu ve daha sonra bu örgüt sözde şey yaptı. Türkiye'ye şu demişti, işte Kürtçü hareketleri bölecek. Doğru, Kürtçü hareketleri bütün Kürtçü demeyeyim de en azından silahlı mücadeleyi, daha doğrusu silahlı mücadeleyi istemeyen bütün Kürtçü hareketlerin önder kadrolarını tamamen öldürdü PKK. Daha sonra bizim asker polisimizi katletmeye başladı ve çok ulusu bir istihbarat ihanet çetesine döndü. Bir mafya, örgüt mafyası bir şey oldu.
Ve Batı bunları kullandı işte. Bütün Arap muhaberatları yani istihbarat servisleri ve Batı bunu kullandı. Batı her türlü ihaneti, desteği bunlara verdi. Lojistik, finansal her türlü istihbarat desteği verdi. Ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti 50 yıl boyunca aslında pek görüntüde PKK ama fiiliyatta bütün dünyayla savaştı. Ve yenildiler. Yenildiler. Sonra ne oldu? İşte Suriye'de bir Arz-ı Mevut olayı gerçekleştirmek istediler. Davut Koridoru. İşte yine PKK'lileri mayına şey olarak kullandılar ama karşısında kapı gibi bir Türk devleti vardı. İngilizlerin, Amerikalıların yüzyıllık projesini yine Türk ordusunun, Türk askerinin göğsüne çarpıp yerle bir oldu. Türkiye'nin bütün baskılarına rağmen Amerika Birleşik Devletleri ne diyordu? Suriye'deki bu PKK'li teröristler için işte bunlar PKK'li değil, bunlar SDG'li, bunlar bizim DAEŞ'le mücadelede partnerlarımız, ortaklarımız dediler. Ve öylece kullandılar, kullanabildikleri kadar ve fakat 14 yılın sonunda Amerika Birleşik Devletleri şunu gördü. Dedi ki, pardon, ben yanlış hatırladım, bunlarla iş yürümez. Yani Türkiye'yi yenemem. Batı biraz direndi, Fransızlar hala direniyor, Almanlar teslim oldu. Şimdi İngilizler de vazgeçti arkadaşlar. İngilizler de bu Suriye'deki Kürtçüleri sattı. Sonra ne oldu? Amerika Birleşik Devletleri bugün PKK, YPG terör örgütünü çöp olarak bir buruşturup çöpe attığını fiili olarak bütün dünyaya gösterdi. Türk medyasında yer almadı. Halbuki bizim Türk medyası yani yerleşik medya haber haber yapmayı bilmiyorlar. Bu tür işlerin üzerinde acayip tepinirler. Özellikle hükümet medyası. Akşama kadar her yerde acayip kendilerince keyifli propaganda oturumları, yorumları falan yaparlardı. Bir okey takımı var biliyorsun, sözde gazeteciler falan böyle. Onlar kendi aralarında muhabbet çeviriyorlar. Bir de Barkovizyon'un eline bir sopa tutuyorlar. Emekli bir tuğgeneral veya albay. Vlada sopası işte. Temizlikten sonra ortada kaldı. İşte boş kalmasın diye o sopayı tutuyorlar <laughs> generalin eline. Orada şey yaptırıyorlar. Bu demek ki haberleri mi olmadı, kullanmak mı istemediler bilmiyorum. Amerika Birleşik Devletleri arkadaşlar bugün Suriye devletinin yani Cumhurbaşkanı Ahmet Eşşara olanın Suriye devletinin ordusuyla ortak bir operasyon yaptı. Neydi bu ortak operasyon? Askeri operasyon yaptılar. Suriye ordusuyla Amerikan ordusu bugün Suriye topraklarında askeri operasyon yaptılar. Terörle mücadeleye karşı.
Halep kırsalındaki Elbap ilçesinde IŞİD'e yönelik bir operasyon yaptı. Suriye ordusuyla Amerikan ordusu. Yani soruşturdum, hakikaten benim kaynaklarım dediler ki operasyonun Suriye Savunma Bakanlığı ve İçişleri Bakanlığı'na bağlı güçler tarafından düzenlendiğini, Amerika Birleşik Devletleri'ne ait hava araçları tarafından da desteklendi. Şimdi Türkiye'de ne kadar biliniyor bilmiyorum. Vesim Nasır var. Bu şu anda nerede? Avrupa televizyonlarında genelde çalışıyor. Vesim Nasır da sosyal medya hesabında bir bilgi paylaşmış. Diyor ki yeni Suriye yönetiminin ABD ve Türkiye ile IŞİD'e karşı ilk operasyonunu gerçekleştirdi diyor. Nasır'ın bilgilerine baktım. Nasır Arap olduğu için orada kaynakları onun da güçlüdür. Diyor ki Amerika'nın hava ve özel kuvvet desteği sağladığı operasyon gece 01 sularında Elbap kentinde gerçekleştirdi ve 40 dakika sürdü diyor. Doğru, benim kaynaklarda bir saat demişlerdi. Yakındır zaman şeyi. Nasır IŞİD'e yönelik düzenlendiği belirtilen operasyonda 10 kişi öldü. Bir üst düzey isim de yakalandı. Benim aldığım bilgi 13 kişi öldü. Yaklaşık 7-8 kişi yakalandı. Bunların içerisinde üst düzey yetkililer de var. Şimdi sosyal medyada Suriye'deki güvenlik sosyal medya ağlarına baktım. Görüntüleri paylaşamayacağım çünkü kanlı görüntüler. Suriye güvenlik güçlerinin operasyonu gerçekleştirdiği esnada helikopterin bölgede uçuşu falan yaptığı görülüyor. Onlara da gerek yok çünkü acaba eski uçuşlardan da olabilir mi? Olur mu? Olur. Bu yüzden double check etmediğim hiçbir görüntüyü yayınlamam. Kanlı görüntüler asla yayınlamam. Şimdi Suriye yönetimi henüz açıklama yapmadı ama eminim dün geceden beri o SGD'nin, SDG mi, PKK-YPG'nin daha doğrusu Suriye'deki kanadında o elebaş teröristler var ya, kafaları duvara, duvara, oraya, buraya vuruyorlar. Ya kendini kullandırtmayacağım şey. Kullandırttım böyle tuvalet kağıdı gibi, çok özür dileyerek söylüyorum. Sizi vuruşturup çöpe atarlar ve üstünüze sifonu çekerler. Sabırla izlediğiniz için teşekkür etmeden önce bu herkese şey olsun, ders olsun. Türkiye'de özellikle belirli dinci gruplar var. Ben dindar demiyorum arkadaşlar. Ben elhamdülillah Müslümanım. Şeriat-ı Muhammedi Garra'ya iman etmiş bir Müslümanım, Bektaşiyim. Ben Türkiye'de çok tehlikeli. Hem bizim Bektaşi, elhamdülillah Bektaşi dergahına bulaşamıyorlar. Ama bizim Alevi ocaklarıyla Sünni tekkeleri maalesef, maalesef bu Sünni tekkeleri ve Sünni yapılanmaları, cemaatleri emperyalizme çok açıklar. Bizim Alevi ocakları da öyle, özellikle Avrupa emperyalistleri bizim Alevi ocaklarında cirik atıyorlar. Sünni tekkeler ve gruplar çok ciddi anlamda Amerikan ve İngilizlerin etkisinde, özellikle silahlı mücadeleyi savunan, tırnak içerisinde mücadele diyorum, Sünni gruplar, Allah katında mesul olmamak için tam söylemiyorum ama neredeyse tamamı emperyalistlerin kontrolünde. Aklınızı başınıza alın bak, sizi alır kullanır kullanır sonra çöpe atar. Hoşça kalın.